Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün P U B G Lite oynayacağım arkadaşlar. Evet, hepiniz biliyorsunuz, e, Brawl Stars'tan sonra sevilen bir oyun. E, arkadaşlar, Brawl Stars'a tam tamına yüz beğeni gelirse ikinci serisi geliyor arkadaşlar. Ve e, bu videoda bu videoda en fazla yüz, yüz like gelmesini istiyorum. Sizleri seviyorum. İkinci devamını gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Sizleri seviyorum. Yorum atarsanız kalp bırakabilirim. Hemen Brawl Stars başlayalım. Evet arkadaşlar. Ee, şu an maçın başlamasından kırk saniye falan var. Ben şu arabayı süreceğim. <laughs> Vazgeçin lan. Arkadaşlar bu arada ben e, P U B G Lite'ı daha önceden yüklemiştim. Yani yeni yükleme. Aa, burada kaldık. Lan burada kaldık lan. Ben de çıkayım. Hadi vuralım belki çık. Dur bileyim. Kim süreyim? Bir tane adam. Aa, bu çıkar aslında. Bu, bu çıkar. Evet. Maçın başlamasına bir ve uçaktayız arkadaşlar. Şimdi e, teklifler gelir bana birlikte atlamak için. E, geldi mi gelmedi. Evet, ben üçüncüyüm. Atladım. Atladım. Tam burada. Arkadaşlar bu arada e, açıklama linkine koyuyorum P U B G Lite'ı. Oynamak istiyorsanız adam kullanmışsınız. Arkadaş olmak istiyorsanız oynarım size. Şuraya inmeye çalışacağım. Araba var diye gördüm. Şu hoppala, evin içine girip ne olursa olsun bir silah mutlaka olmalı arkadaşlar yanımızda. Bir tane adam geldi, ikimiz de silahsızız. Adam ben yumrukla savaştı. Sonra ben adamı aldım. Daha doğrusu yerden silah buldum, aldım. Aha, odada enerji içeceği de var. Sırt çantası. Mutfaktan da her şey gözüküyor.
Evet. Dur, pompalı yerine şu U M P'yi alalım. Mermisi de varmış. Uf, çok güzel. Çok güzel. Uuu, beş saat şimdi şey gelir. Drop. Şimdi biz araba bulalım, araba. Araba bulunmadan hayat olmuyor. Aha, araba buldum. Allah'ım, araba buldum ha. Ana, herkes ölmüş. La tek ben mi kalmışım? Tek ben kalmışım arkadaşlar. Ben eliydim daha takım arkadaşlarım, gideyim alayım. Uf, nasıl drift attım ama. Yakıt, e, arabada yakıt yok. Yakıt. Şuraya gideyim bir yakıt alayım. Buralarda yakıt vardır. Arabamız burada dursun. Ben gideyim. Yakıt bulayım. Aa, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Lan aşağı düşeceğim, alsana artık. Kaskımız var. Pompalıyı boş ver ya. Başka ne var? Üf, bir sürü mermi falan var. Hiçbir işime yaramaz. Burada olur bence. Yakıt. Tabanca. Adam var. Adam var. Adam var. Adam var. Dur, bunu kullanacağım. Ben öldürdüm. Bir tane daha adam var. O da şurada gibi gözüküyor. Aa, araba. Allah, öldüm. Öldüm ya. Bu ne ya? Ya ben seni görmedim. Ya git ya. Üf. Arkadaşlarımız da yok ki arkadaşlar, yardıma isteyek. Çok güzeldi. Çok güzeldi ama hı hı. Hemen kaybettik. Arkadaşlık isteği gelmiş. İstek. Hemen kabul ederim arkadaşımızın isteğini. Hemen mesaj yazılıyor mu? Bir saat önce atıldı. Evet arkadaşlar, şimdi öbür Oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yine arabamıza doğru. Lan beni bekle, beni bekle, Allah'ını seviyorsan. He, mikrofon şey kapalı. Arkadaşlar şimdi herkes beni duyuyor diye ümit ediyorum ama kimse beni duymuyor. Nerede? Uf. Gerçekten atlasaydım orada ölürdüm arkadaşlar. Arabaların ikisi de kayboldu. Aha, araba orada. Lan arabayı ters mi çevirdim lan? Sürmeye çalışayım. Hı. Geç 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 geç. Lan denize düşerim ha. Heh. Tam da düzelmişti ya. Uçak geldi. Ben şurada atlayacağım. Şu kırmızı şey olan yerde arkadaşlar. Atladım. Tam oraya. Altımdaki kırmızı olan yere atlamayı düşünüyorum. Ama araba görebiliyor muyum? Araba göremiyorum. Şuraya atlarım. Buralarda kesin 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 araba olur. Şu arabayla şuraya gidelim. Ama araba yok. Araba yok, araba. Şuraya atlayayım bak. Yol kenarında araba vardır. O arabalar çalışmıyor. Bana vere vere o arabadan mı verdin? Yanlış yere inmişiz ya. Düşündüğüm gibi değildi. Düşündüğüm gibi değildi. Düşündüğüm gibi değildi. Hemen girelim silah alalım. Hemen girelim silah alalım. Hemen girelim. Hemen hemen hemen. Evet, silah buluyorum. Enerji. Enerji herkese lazım oluyor arkadaşlar. Evet. Uf. Bir silah bulmamız şart arkadaşlar. Çünkü aha bir kişi ölmüş. Ya ne çabuk ölüyorsunuz siz ya. Keşke mikrofonum açık ama mikrofon açıkmış. Keşke beni duysalar. Oy. Lan çok geçilmiyor. Bu evin üst katı var mı? Aa, balkonu var. Balkondaymış. Ses kasıyorum arkadaşlar ve adam adamı yerlerdim. Ley ley ley. Adamın da fazla bir şey yokmuş ya, yazık. Yazık ya, yazık.
Keşke araba olsa ya. Aha orada araba mı gördüm? Şu arabaya benziyordu ama araba değilmiş. Dört numaranın yardıma mı ihtiyacı var? Bir tane araba. Araba sesi mi geliyor, uçak sesi mi? Nerede uçak? Şimdi bombaları atalım. Aha orada araba gördüm. Yetişebilirsem arkadaşlar. Şu enerji içeceğini değişim de daha çok hızlanır. Koş lan koş lan koş lan. Şimdi kesin o evin içinde birisi var. Şu mavi evin. Çünkü arabayı oraya koymazlar. Gidiyorum. Evet hemen arabaya bin. Evet bir numaralının yanına gideyim. Dört numara daha yeni ölmüş arkadaşlar. <gasps> Bomba yerine girdim. Çabuk kaç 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 kaç. Heh. Rahatım. O kimdi ya? Arkadaşlar duydunuz mu? Bir numara hoparlörü açmış. Bir numaranın yerini gözükmüyor. Gözükmüyor. Bir numara neredesin? Bir numara neredesin? Ha, drop'un oraya gideyim. Oy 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 lan. Gidiyor lan. Acaba suyun içine girilse ne olur? Gireyim mi? Girmeyeyim, girmeyeyim. Derine benziyor. Ben... Aa, araba yavaşladı. Ha. Gaza basmayı unutmuşuz. Kornaya basarak gidiyorum ben. Arkadaşlar bu arada şarkımı çıkarıyorum. Ya bugün ya yarın. Kesin siz video izledikten bir gün sonra şarkımı çıkartacağım. Adı Adalet. Kuzenimle yaptık, Melih'le. İnşallah beğenirsiniz. Biraz şeyle kötü oldu arkadaşlar. Bir günde yapmaya çalıştık çünkü e, biz başka bir yere gidecektik. Daha doğrusu kuzenim başka kuzenim gidiyor çalışmaya. Tek o gün boştu. Biz de o gün yapalım dedik.
Aa, üç numara var. üç numara kim? üç numara gözüküyor. Aha, karşımda adam var. Adam var, adamı, adamı gördüm adamı. Evet arkadaşlar, burada tam adam var. Kornayı çalayım da dışarı çıksınlar. Aha, orada bir tane daha adam var. O adam tek ayak üzerine mi gitti? Kim ulan o? Aha, bir numarayı gördüm ha. Dur, neredeydi bir numara? Yine kaybettim. Bir numara, bir, bir numara, bir. Aha gördüm. Aha da gördüm, gördüm. Bir numarayı gördüm. Bir numara biraz daha uzağa gitseydin. Alanın arkasında arkadaşlar. Kurtaracağım. İyilik yapacağım. Kesin ölür. Evin içinde misin? Çıksana. Sağlık kitim olmasa arkadaşlar hiç uğraşmam. Lan orada ne diyorsun? Ne diyorsun? Korna çalayım da duysun. Araba da gitti. Ya bir git ya, seninle mi uğraşacağım ben? Alana girelim arkadaşlar. Alan nerede? Biz neredeyiz? Kesin öldük. Kesin öldüm. Kesin, kesin, kesin. Arkadaşlar kesin yetişemeyeceğim. Keşke o çocuğu almayaydım. Canım daha çok gidiyor. Ben enerji içeceği falan alalım. Bir şeyim de yok. Ya driftin hiç zamanı değil. Hiç zamanı değil ya. Yetişim yetişim, ne olur yetişim ya. Nereye gittiğimi de bilmiyorum. Öldüm arkadaşlar. Bu kadarmış. Kime kısmet, kime niyet.
Alan darla darla. Zaten bize de bir şey oldu. Kaybettik de öldü. Alan da tam önümde arkadaşlar. <laughs> Şakaya bak. Yani tam alanın yanına gelmişim, ölmüşüm. Artık ölürüm, bir numara bana yardım etmezse diyeceğim. Bir numara zaten ölüyor. Benden önce ölecek. Ve bir numara en azından bizim takımın galibi olurum. Öldüm. Bir numara galip çıktım. Üf üf üf. Niye öldürüyorsunuz bizi oğlum? Ayıptır, günahtır. Ay. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Sizleri seviyorum. P U B G Lite'da benimle oynamak istiyorsanız adım Queen üçte. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.